Kanka burası mı sizin iş yeriniz? Evet, burada çalışmak ister misin? Ee, bilmem ki, bir kek yapsam olur mu acaba? Olur. Çantanı şuraya bırakabilirsin. Hemen yapayım bari. Hemen yapayım bari şu yemeği. Hemen yapalım. Güzel bir yemek yapalım. Ee, inşallah güzel olur. İnşallah yemeğin güzel olur. İnşallah. İnşallah yemeğin güzel olur. İnşallah çok güzel yemeklerin olur. İnşallah. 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 Ah, şöyle şuradan bir un alalım. Un aldıktan sonra da bir çilek alalım bence. Çok güzel bir kekmiş. Artık bitirdim. Ah. Çantam nerede? Çantam. Hayır, olamaz. Çantam nerede? Ne oldu? Çantamı kaçırdı buranın sahibi. Ben polisim. Hemen onu yakalayalım. Tamam hemen. Of, neden çantamı kaçırdı acaba? Ya ne olur bulmaya çalışın çantamı. Peki bulmaya çalışırız ve onu çok kötü sinirlendireceğim. Peki çok iyisiniz gerçekten. O zaman hemen gidelim oraya.